Merhaba gençler, çok tatlı bir geometri sorusuyla birlikteyiz. Soruyu bir anlatayım. Burası 7 birim, burası 7 birim verilmiş. Şurası x birim, şurası x birim, şurası da x birim verilmiş. Şurası 5 birimmiş. Bizden de x'in kaç olduğunu soruyor. Şöyle yazalım, yazmayı unutmuşuz. Bakın gençler, şimdi ben x'i bulabilmek için bu soruda ilk gördüğüm şeylerden bir tanesi trigonometriydi. Ya ben geometride trigonometriyi çok aktif kullanan bir insanım. Bakın burada da direkt baktığımda şunu fark ettim. Şuraya alfa dersem şuradaki açıda 180 eksi alfa gelecektir. Şimdi bu üçgende bir kosinüs teoremi, bir de şu üçgende bir kosinüs teoremi, iki bilinmeyenli iki tane denklem gelecek. Oradan kosinüs alfaları sadeleştireceksiniz. Hocam kosinüs alfa diyorsunuz ama bakın burada kosinüs alfa, burada kosinüs 180 eksi alfa var. Yani onu yine kosinüs alfaya bağlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Bunu da gösterip çözümü size bırakayım. Bakın gençler, şimdi şöyle bir tane alfa açalım. Buradan da 180 eksi alfa açalım. Birim çemberden gidiyorum. Yani x ekseni direkt kosinüse tekabül edecek. Şöyle yapalım. Şurası alfa, şurası 180 eksi alfa. Yani 180'den alfa birim geriye gelmek. Kosinüs x ekseniydi. Şöyle yapalım. Bakın gençler, ben şuradaki değere kosinüs olarak m dersem şuradaki eksi m gelmeyecek mi? Yani şu üçgenle şu üçgen eş üçgenler biliyorsunuz. Yani demek ki şöyle yazalım. Kosinüs alfa eksi kosinüs 180 eksi alfa eşitmiş. Yani kosinüs 180 eksi alfa yerine eksi kosinüs alfa yazacaksınız. Bu şekilde tam iki bilinmeyenli iki tane denklemden bu soruyu çözebilirsiniz. Çok güzel bir çözüm var. Onu göstereceğim ben size. Bakın gençler, soruda bazı şeyler bize verilmiş ama bizden bunu fark etmemizi istiyor. Şurası 7 birim, şurası 7 birim. Bakın burası da tam ortalamış değil mi? Ya ben diyorum ki şunu şöyle bir uzatsam. İki tane eşit kenar var, ortalama var. Yani şöyle bir paralel çeksem şuradan. Öyle bir yerde durdum ki şununla şu birbirine paralel gelsin. Şurası paralel olsun. Paralellik ve oran 1. Yani burada bir kelebek benzerliği var. 5 ise şurası da 5 birim gelecek. 7 ise şurası da 7 birim gelecek. Neden böyle bir şey yaptığımı daha iyi fark ettiniz şimdi. Burada bir tane ikizkenar üçgen oluştu. İkizkenar üçgenin spesifik özelliği tepeden inen dik, açıortay ve ortalar. Şöyle. Şurası dik, açıortay ve ortalayacaktır. Tamamı kaç birim? X artı 10 birim. 2'ye bölün. Şöyle şurada size de göstereyim. X bölü 2 artı 5 birim gelecek. 5 birimi burada. O zaman şurası x bölü 2 birim gelecek. Hocam bir şey fark ettim. Yani bunu direkt görmeniz lazım. 90 derece şu kenar bunun iki katı. Yani bu ne demek? Burada 30, 60, 90 üçgeni var demek. Şöyle yapalım. O zaman burası x kök 3 bölü 2 gelecek. Şimdi buradan bir tane Pisagor yapıp x'i çok rahatlıkla görebiliriz artık. X kök 3 bölü 2'nin karesi 3x kare bölü 4 yapar. Artı x bölü 2 şöyle yazalım. Artı 5'in karesi eşittir 7'nin karesi, hipotenüsün karesi 49 gelmesi lazım. Yani bu denklemle uğraşmayın, ben çözüp geldim gençler. Buradan x'in 3 geldiğini görebilirsiniz. Güzel bir soruydu. Beğendiğiniz için teşekkür ederim gençler.